İnsanlarla iyi geçinmek, iyi insanlar dediğim de herkesten değil tabii ki, Müslümanlar tarafından, müminler tarafından, annesi, babası, komşusu, eşi, çocukları, onlara karşı. Yoksa bütün dünyadaki kafir, Yahudi, Hristiyan, ateist, dinsiz, din düşmanlarına karşı herkese iyi geçinen demek değil. O, o kabul edilen bir ahlak değil. O, o münafıklıktır. Yani herkese güzel geçinmek münafıklık alametidir. Halbuki Müslüman herkese güzel geçinemez. Ancak müminlerle güzel geçinir veya zararsız gayrimüslimlerle iyi diyaloglar kurabilir. Ama bir din düşmanına karşı, bir Allah düşmanına karşı, bir Müslümanların düşmanına karşı nasıl güzel, iyi davranabilir? Onlara karşı o zulme nasıl sessiz durabilir? Orada eğer onlara karşı yumuşaksa bunda münafıklık alameti var demektir. O yüzden onu da doğru anlayalım. Yani herkese güzel ahlaklı demek öyle demek değil. Yumuşaklık demek öyle değil. Ama düşmanına karşı bile Peygamberimiz diyor ki ahlaklı olacaksın. Mesela hayvanınızı boğazlarken güzel boğazlayacaksınız dedi. Hayvanınızı boğazlarken bıçağınızı iyice keskinleştireceksiniz, ona zulmetmeyeceksiniz. İşte o şekilde bir e, zebih, yani kurbanın boynunu kesmek güzel ahlakın alameti. Ama hayvanın boğazını, yani kurbana gidiyorsun, kör bir bıçakla gözleri açık bir şekilde hayvanı boğazlamak her ne kadar ibadet de olsa o güzel ahlaklı bir, yani ahlaka uygun bir ibadet değil dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Savaş meydanında Allah düşmanını öldürürken bile dedi ki güzellikle öldüreceksin. Yani ona, bir insana yapılmayacak şekilde bir davranış yapmayacaksın. Mesela onu diyelim ki öldürdü, onun işte gözünü çıkartmak gibi, kalbini, ciğerini çıkartmak, onun bedenine zarar verecek. Ee, böyle onun, çünkü insan keremlidir. Ee, hani Hazreti Hamza Efendimiz'e öyle yaptılar, Efendimiz çok üzülmüştü. O yüzden yasak, yani birisi vefat ettikten sonra artık bu Allah'ın düşmanıdır diye onun o bedenine zarar vermek İslam'da yasak. Halbuki o adam İslam düşmanıydı ama canını verdi artık. O bedeninin bir suçu yok. Onun o ruhu, iradesi onu o hale getirmişti.